Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda altıncı sınıf Türkçe ders kitabı ikinci tema etkinliklerini değerlendirme sorularını cevaplayacağız. Sevgili arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Haydi hazırsanız başlayalım. Evet, tema değerlendirme sorularımız var arkadaşlar. Sayfa altmış dört, altmış beş ve altmış altı. Hemen bakalım birinci sorumuzdan. Önce bir metnimiz var. Metni okuyup metinle ilgili soruları cevaplayalım. Akılcılık, bilimcilik, gerçekçilik. Gerçeği aramak, gerçeğe yönelmek, gerçeği konuşmak Atatürk'ün yöntemiydi. Onun biz daima gerçeği arayan ve onu buldukça, bulduğumuza inandıkça ifadeye cüret gösteren adamlar olmalıyız sözü bu yöntemi yansıtıyordu. Bu bakımdan Atatürkçülük akla değer verir, olaylara bilim gözüyle bakar, gerçeği kavramaya çalışır. Hayal gücü ile sorunlara yaklaşmak, ön yargılarla hareket etmek Atatürkçü düşünce ile bağdaşamaz. Atatürk'e göre akıl ve mantığın çözemeyeceği sorun yoktur. Her işin esas hedefine kısa ve kestirme yoldan ulaşmak arzu edilir olmakla beraber yolun makul, mantıki ve özellikle bilimsel olması şarttır. Atatürk'ün gerçekçiliği de akla, mantığa ve bilime verdiği önemden kaynaklanmaktadır. Çünkü akıl, mantık ve bilim devlet yönetiminde ve toplum yaşamında dogmalardan kurtularak gerçekçi olmamızı sağlar. İlk altı soruyu metne göre cevaplayınız demiş arkadaşlar. Bakalım sorulara. Atatürk'e göre sorunları çözme yolları nelerdir? Atatürk'e göre sorunları çözme yolları akıl ve mantıktır. İkinci sorumuz, akıl ve mantık, akıl, mantık ve bilimin toplumsal yaşamda sağladığı yarar nedir? Akıl, mantık ve bilim toplumsal yaşamda dogmalardan kurtularak gerçekçi olmayı sağlar. Üçüncü sorumuz, Atatürk'ün gerçekçiliği neye dayanmaktadır? Atatürk'ün gerçekçiliği akla, mantığa ve bilime dayanmaktadır. Dördüncü sorumuz, akıl ve bilimin devlet yönetimindeki rolü nedir? Akıl ve bilimin devlet yönetimindeki rolü dogmalardan kurtulmayı sağlar. Beşinci soru, okuduğunuz metne bizim vereceğiniz başlık ne olurdu arkadaşlar? Yazınız demiş. Okuduğum metne vereceğim başlık aklın yolu bilim mantık olurdu. Altıncı ve son sorudayız arkadaşlar. Okuduğunuz metnin konusu ve ana düşüncesi nedir demiş. Bakalım metnin konusu arkadaşlar Atatürk'ün akılcı, gerçekçi olması. Ana düşüncesi ise akıl, mantık ve bilim olacaktır. Devam edelim arkadaşlar.
B bölümündeyiz. Kalmak sözcüğünün bulunduğu cümlelerden hareketle sözcüğün hangi anlamda kullanılacağını yazınız demiş, kullanıldığını yazınız demiş arkadaşlar. Çocuğunu sıkı sıkı kucakladı ve öylece kaldı. Bulunduğu durumu sürdürmek, yani hareketsiz bir şekilde kalmış. Elimizde bir ton kömür kaldı. Belirtilen miktarda bulunmak, kaldı dediği hala elimizde kömür var. Bu otelde bir gün daha kalamam. Konaklamak anlamında kullanılmış. Yani bir gün daha bu otelde konaklayamam. O aileden bir bu çocuk kaldı. Hayatta kalmak, yaşamak anlamında kullanılmış. Yani o ailede herkes vefat etmiş. Bir bu çocuk hayatta. Et masanın üzerinde fazla kalınca bozulmuş. Burada da fazla kalmak, beklemek anlamında kullanılmış. O da duman içinde kaldı. Burada da kaplamak anlamında kullanılmış. Odayı duman kapladığı anlatılmış. İkinci soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerde mi ekinin cümleye kattığı anlamı yazınız. Siz de cümleye aynı anlamı katacak şekilde kullanınız demiş arkadaşlar. Savaş başladı mı huzur, mutluluk gider. Burada arkadaşlar zaman anlamında kullanılmıştır. Savaş başladığı zaman şeklinde söyleyebiliriz. Otobüs geldi mi hemen haber verir. Yani geldiği zaman. Yarın Anıtkabir'e geliyor musun? Burada da arkadaşlar mi soru eki soru anlamında kullanılmıştır. Biz de bir cümle kurduk. Bir çay daha alır mısın? Burada da soru anlamında kullandık. Siz de bizimle beraber gelecek misiniz? Yine burada soru anlamında kullanmış, cümleye soru anlamı katmış. Yarın sinemaya gidecek miyiz? Biz de soru anlamı kattık. Lezzetli mi? Lezzetli bir yemek yedik. Burada lezzetli mi lezzetli derken pekiştirme yapılmış. Güzel mi güzel bir tatil yaptık. Biz de tatilimizin güzel olduğunu pekiştirdik. Ağır mı ağır bir çanta taşıdık. Burada da pekiştirme anlamında kullanılmış. Tatlı mı tatlı bir kedi gördüm. Kedinin tatlılığını ne yaptık arkadaşlar? Pekiştirdik. F bölümünde çalıştın mı doğaya, evrene karışırcasına çalışacaksın. Çalıştın mı? Çalıştığın zaman düşünün. Zaman anlamında kullanılmış. Koştun mu dönüp arkana bakmayacaksın. Koştuğun zaman dönüp arkana bakmayacaksın. Üçüncü soruya bakalım arkadaşlar.
Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi iyelik eki almamıştır? Buna bakacağız arkadaşlar. İyelik ekleri kişi ekleriydi onlar, değil mi? Hemen bakalım. Yolumuz epey uzun. Yolumuz. Evet. İyelik bizim yolumuz. Bizim yolumuz. Amcası ona hediye almış. Amcası. Kimin amcası? Onun amcası. Onun amcası iyelik eki. Evi okula çok yakınmış. Kimin evi? Onun evi. Evet, burada da almış arkadaşlar. Çantayı masaya bıraktım. Hani çantayı, bizim çantayı, onun çantayı diyemiyoruz. Burada iyelik eki almamıştır. O zaman cevabımız çantayı masaya bıraktım cümlesi olacaktır. C bölümündeyiz arkadaşlar. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız demiş. Dedemin yirmi baş koyunu vardı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde baş sözcüğü yukarıdaki cümleyi kattığı anlamda kullanılmıştır? Buradaki yirmi baş, yani yirmi tane gibi düşünebiliriz değil mi? Dersin başında öğretmenimiz rahatsızlandı. B. Başındaki şapkayı çekip aldı. C. Merdivenin başında çeşme vardı. D. Çiftlikte sekiz baş hayvan hastalandı. sekiz baş, sekiz tane. O zaman cevabımız D seçeneği olacak. İkinci sorudayız arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde yer alan cümlede yer alan altı çizili kelimelerden hangisinde iyelik eki kullanılmamıştır? İyelik eki kişi ekleriydi bunlar arkadaşlar. Çocuğu çok çalışkandı. Bu tür sorularda altı çizili e, sözcüğe soruyoruz arkadaşlar. Kimin çocuğu? Onun çocuğu. Bakın onun çocuğu çok çalışkandı. Cümlenin anlamında bir bozukluk yok. Onun çocuğu, çocuğu, çocuğum, çocuğun, çocuğumuz, çocuğunuz, çocukları şeklinde iyelik ekleri ile çekimleyebiliyoruz. Yüreği çok temizdi. Kimin yüreği? Onun yüreği. Evi dün gece boyamışlar. Kimin evi? Onun evi diyemiyoruz arkadaşlar. Evi dün gece boyamışlar. Burada iyelik eki yoktur. Söyledikleri onun kültürlü olduğunu gösteriyordu. Kimin söyledikleri? Onun söyledikleri. Yine burada da iyelik eki kullanılmış. C seçeneğinde iyelik eki kullanılmamıştır. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Üçüncü soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde mi cümleye pekiştirme anlamı katmıştır? Bakın arkadaşlar, yukarıda yine etkinliği yaptık. Pekiştirme anlamı katacak. Çanakkale'ye mi gidiyorsun? Burada hangi anlamda kullanılmış arkadaşlar? Soru anlamı katmış. Şehitler ölür mü sanıyorsun?
Evet, yine burada ne yapmış arkadaşlar? Soru anlamında kullanılmış. Cesur mu cesur bir askerdir Mehmetçik. Cesur mu cesur derken Mehmetçiğin cesur olduğu ne yapılmış arkadaşlar? Pekiştirilmiş. Burada ne vardır arkadaşlar? Pekiştirme vardır. Kalbimizden gelen sözü dinledik mi asla yalan söylemeyiz. Dinledik mi? Dinlediğimiz zaman. Evet, pekiştirme anlamı katmıştır diyordu. Cevabımız C seçeneği. Pekiştirme anlamı vardır. Dördüncü sorudayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki tüm kelimeler isimdir demiş arkadaşlar. Bakalım hemen. Türk kadını kahramandır. Türk isim, kadın isim, kahraman isim arkadaşlar. Tüm kelimeler isimdir. Savaş barışın yaptıklarını yıkar gider. Yıkar, yıkmak, gitmek bunlar fiildir arkadaşlar. Barış oldukça huzur da olacaktır. Olmak fiildir arkadaşlar. Burada yok. Eksi koyalım. Şaşkınlıktan dili tutuldu. Tutulmak yine fiildir arkadaşlar. Hepsinin isim olduğu, bakın tüm kelimeler isimdir demişti. Cevabımız A seçeneğidir. Beşinci ve son sorudayız arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde topluluk adı vardır? A. Çoban sürüyü otlatmaya götürdü. Sürü topluluk adıdır arkadaşlar. Şöyle yazalım. Arkadaşlarım bize geldi. Arkadaşlar çoğul, topluluk yok. Tören alanında toplandık. Topluluk yok. Atatürk'ün izinde hep ileriye yürüyoruz. Yine topluluk adı yok. Evet, burada ne var arkadaşlar? A seçeneğinde sürü topluluk adıdır. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, altıncı sınıf ikinci tema değerlendirme sorularını bu videomuz ile sizlerle paylaşmış olduk. Yeni videolardan haberiniz olması için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.